Merhaba. Muhtemelen elimdeki bu koca silahla ne yaptığımı düşünüyor olmalısınız. Bugün çok önemli bir görev serisini bitirmek için buradayım. Beni bir sonraki seviyeye taşıyacak, zincirin son halkasını kırmamı sağlayacak bir görev. The Punisher Part altı. Diğer beşini yaparken çektiğim eziyetleri hatırlamak dahi istemiyorum. Ama yüzdüm ve kuyruğuna geldim. Ve şu güzellikle aramda sadece dokuz P M C leşi var. Bu görevi bitirmek için tek bir harita oynamak yeterli değil. Bu yüzden Reserve'deyim. Ve aradığım çatışmayı da burada bulacağımdan eminim.
Yanınıza geleceğim.
Üçüncü katta sensin değil mi kanka?
İlkten girdim, yanınıza geliyorum merdivenden.
Üçte ben varım Bakır aynen.
Okey.
Bu benim, bu benim.
Yanınıza geldim.
Üçte bir toplanalım beyler. Bir üçte bir.
Bana sıkan skill player'di yüksek ihtimal. Adam şurada bu arada, bak baktığım yönde. Fener tuttuğum yerde.
Evet evet. Mutfakta.
Skill mi player mi onu bilmiyorum.
Ya yılanlıyorsa skip yılanlıyordu kanka ya.
Yok, normalde düz yürüyordu. Oynayalım mı onu?
Fark etmez, oynayalım.
Bro!
Hello? Öldüm ben.
Öldürdüm.
Ben başka yere öldüm bu arada. Sniper yedim yüksek ihtimalle. User Guard. User Guard diye bir adam. Reportladım ben bunu.
Kanka biz D ikiden bir topuk atak mı?
Bakır e, kanka direkt buradan kaçalım. Ya Tolga senin loot'u mecbur alamayacağız. Adam hile kanka.
Arkadaşım büyük bir ihtimalle bir hileye öldü. Bu yüzden güvenli bir çıkıştan çıktık.
Aşağı yukarıda
Tekrar Shoreline haritasındayım. Bu sefer işleri oluruna bırakmaya karar verdim. Ve çok geçmeden iki tane misafirimiz geldi.
koşan var.
Nereden? Duydum. Oyuncu.
Evet.
Biri öldü.
Öldü mü?
Öldü.
Biri daha var.
Sonuncu adam bizi tam yarım saat boyunca buraya kilitledi. Dışarı çıkamadık, o da içeri gelemedi.
Nereden?
Ama sonunda bir şeyler oldu.
Adam geldi. Hayır hayır hayır.
Adi herifin attığı bomba içeri bile girmemişti. Ya biz çok şanssızdık ya da adam çok şanslıydı.
Oh! Ağzımda patladı. Adam girişte.
Sanırım bir süre tek devam etmem gerekecek. Peşimden gelen kişilerin sırf görevimi yapayım diye ölmesini istemiyorum. Ve tabii taktik de değiştirmem gerekiyordu. Elimde bir sniper silahı var. Ve snipe'layacak spotlar sayılı. Ben de tünele pustum. Hop. Ve çok geçmeden başka bir P M C görüyorum. Gücenmek yok. Bana bu görevi veren en az benim kadar suçlu. Bu oyunda yazılı olmayan bazı kurallar vardır. Çıkışa pusulmaz, çıplak bir adama vurulmaz ve hemen patlayan el bombaları kullanılmaz. Sanırım vicdanımı biraz rahatlatmam gerek. Hey bro! Hello? Can you hear me? Come, I have uh, some stuff for you. I promise I don't gonna kill you. Come, come with knife, please.
Are you scared?
No, I'm, I'm not a scav. I'm a P M C actually. But I promise I don't gonna kill you. I don't have to kill you. Come with knife. I have some good stuff for you.
I won't come with knife. I don't trust you.
Please, dude. <laughs> What do you mean? I don't have anything, any reason to kill you. I killed uh, one P M C over there. I wanna give you him stuffs.
But why did you shoot at me?
What?
Why did you shoot at me?
Cause, cause you scared me. Look, come. Just, just trust me, okay?
Okay, I trust you. I trust
Okay, come. Come with knife, please.
Loot this body. Come, uh, some, uh, some good stuff for you. Take this. Yolumuza devam ederken başka bir scav'le daha karşılaştık. Ona biraz hediye verdim ve çıkışıma doğru gittim. Sanırım tekrar rezerve girmem gerek. Bu iki harita benim için kilit nokta.
Aa adam lan.
Nerede?
P M C altımızda. Hangara girdi.
Okey.
Sen misin kapının oradaki değilsin.
Evet. Benim lan benim.
Lan vuruyordum.
Kolumu aldım.
Aşağı in, niye söylüyorsun lan?
Söyledim ya aşağı iniyorum diye. Öldü.
Bu adam benim için biraz kolay lokmaydı. Daha fazlasına ihtiyacım var. Bunun için D ikiye iniyoruz.
Raider yok gibi şalter açmaya gidiyorum ben. Lan geliyor. Ha!
Çekil beriye.
Öldü mü?
Öldü.
Bitti mi görevin?
Bitti.
Tamam. Bir şeyler geliyor. P M C bunlar.
Nerede?
Geldiğimiz yerdeler. Koy eğimi, sen hallet bunları.
İşte aradığım grup. Tam dört kişi ve bunların üçünü öldürebilirsem görevim bitecek.
Geldiğimiz yerdeler. Bak geliyorlar. İki kişiler. Ben zaten o kadar uzağa pikleyemem şu anda. Sen eğimini koy, vur. Zor durumda kalırsan yardımcı olurum ben de sana. Yakın.
Oh.
Durum nedir?
Kafa attı.
Pushluyorlar. Pikliyorum. Pushluyorum ben.
Üç kişiler.
Evet. Mermim bitti.
Benim de. Biri öldü.
Öldü.
Öldürdü beni.
İşim henüz bitmedi. Hala öldürmem gereken iki kişi var
Help aga.
Hello.
ve bu görevi bu haritada bitirmeye kararlıyım.
Ölmüş bu arada. Hello. Niye P M C yok lan? Oo, lootlanmış buralar.
Diğer odada adam olabilir. Adam var, adam var, adam var. Ben karşındayım. Adam odada.
Bomba atıyor.
Ben kendimi baitlemeye çalışıyorum.
Normal bir oyunda olsaydık içeridekiler çoktan el bombalarımıza ölmüştü. Geri çık, geri çık.
Bir de metal merdiven var ya, ondan dolayı şey yapamıyorum. Çıktı. Reload'dayım ben. Eğimde kal sen ya. Eğim. Helal.
Bir öldü. Come, come.
Helal helal.
Aynen, eğim var. Eğim açıyor. Eğim açıyor.
I need, I need done.
O da orada. Hello. Bomba aldı eline. Aa, impact'miş ya. Of.
Ellerim uyuşuyor yine.
Saldım o zaman bunu.
Aa, öldürdü. Artık sonuncu kile ihtiyacım var. Ve görünüşe bakılırsa o kadar da şanssız değilim.
Nasıl kaçtı ya? Adam orada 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 bana bakıyor. Tabancası var.
Hani amına koyayım? Gördüm.
Kutu arkasında. Sen.
Öldü.
Wow.
Helal.
Yes! Yalan söylemeyeceğim. Bugüne kadar yaptığım en zor görev buydu. Bu ağır silahla bu kadar üst üste maç oynayıp ölmek, öldürmek gerçekten yorucuydu. Artık kafama göre bir şeyler yapabilirim. Sanırım bundan sonraki maceralarımı paylaşmaya devam edeceğim. Ben Shadower ve izlediğiniz için teşekkür ederim.